Sevcan, odamda ne zaman uyuyabileceğim?
Miracığım, yatak odalarını yeni boyadılar. Boya kokusunun çıkması için birkaç gün gerekecek. O zaman da burada yatacağız.
Ah, uykum geldi. Pijamalarımı giyip dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Hmm, diş macunumu sıktım. Güzelce fırçalayalım. Fırçamızı güzelce yıkayalım. Tü, tü, tü.
Hazır mısın uyumaya?
Hı hı.
Hadi gel bakalım. Işığı kapatayım, geliyorum.
Ha? Ee, Sevcan.
Efendim Mira?
Ee, şey, çok karanlık oldu.
Hmm, gece lambanın ampulü patlamıştı. Ne yapsam? Hah, buldum. Telefonu fenerini açayım. Hı, açalım.
Ay gözüm.
Pardon pardon. Şöyle koyalım. Böyle iyi mi?
Böyle uyuyamam ki.
Ben de böyle uyuyamam. Ne yapsak? Hah, galiba buldum. Gece lambası yapacağım. Bunu internette görmüştüm.
Hı? Koli bandından gece lambası nasıl yapacaksın?
İzle ve gör. Şuradan açalım. İki parça keseceğiz. Kestiğimiz parçaları üstüne yapıştırıyoruz. Şimdi boyayacağız.
<laughs> Ben pembeyle boyarım.
Maviyle de boyayalım. Sıra kırmızıda.
Evet, sırayla boyadık. Şimdi ışığı kapatalım ve feneri açalım. İşte renkli gece lambamız.
<laughs> Üzerine resim yapıp duvara da yansıtabiliriz.
Bak Mira, duvara yaklaşınca küçük, uzaklaşınca büyüyor.
<laughs> Bu ışık çok ideal. Artık uyuyabilirim.